Olunan bu programa hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ülkemizde engellilere yönelik birçok hizmet ve engellilerimizin yaşamlarını kolaylaştırmaya yönelik çalışmaların olduğunu altını çizerek söylemek istiyorum. Türkiye'de engellilerimizin yaşam koşullarını gün geçtikçe sanki gözden çıkarılmış bir toplum kesimi gibi oluşturulduğunu da gözlemlemekteyiz. Aynı süreçte yetersizlikler, ihmaller, yanlışlar sonucu ülke nüfusumuza sürekli yeni engelliler katılmaktadır. Üzücü olan ise bundaki en büyük etkenin trafik kazaları, iş kazaları, depremler, yetersiz ve hatalı tedaviler başta olmak üzere tümüyle engellenebilir, önlenebilir olaylardır. Bütün bunlar yaşanırken sorun olarak nitelendirdiğimiz bu tür olayları çözüm üretecek, gidermeye çalışılmasını, engelliyi bir maliyet unsuru olarak görüp var olan her türlü kamu kaynağının her türlü hakkı kısıtlama yoluna giderilmemesi gerektiğini, son yıllarda giderek artan bu hak kayıplarımızın geri verilmesini istemekteyiz. Engelli raporlarının verilmesine yönelik yönetmelikte sürekli yapılan değişikliklerle yasada temel alınan uluslararası standartlardan uzaklaştırılmaktadır. Engeller kağıt üzerinde engeller olarak görülmediği için de engeller için büyük önem arz eden desteklerden faydalanamadığı gibi faydalanan engellerimizin desteklerinin kesildiğini gözlemlemekteyiz. Gerek iş yasasında gerekse devlet memuru yasasında belirtilen kotalar uygun engelli istihdamın ülke genelinde sağlanmadığı ancak ilimiz bazında sayıların oldukça düşük olduğunu bilmekteyiz. 2022 sayılı yasa kapsamında çalışamayan, çalışamayacak engellilere verilen devlet desteği ise aile geliri hesabıyla uygulanmaktadır. Bu da engellilerin destek almasına büyük bir olasılıkla engellemektedir. Sağlık uygulama tebliği ile bir taraftan erişilebilen ilaç sayıları azalmaktadır. Diğer taraftan engellilerin yaşamını sürdürmesi için zorunlu olan ortez, protez, tekerlekli sandalye, akülü tekerlekli sandalye, işitme cihazı, sonda gibi yardımcı tıbbi malzemeleri almak oldukça zor hale gelmektedir. Bu cihazların piyasa fiyatları kur enflasyon artışları nedeniyle birazcık fazlalaşmaktadır. Verilen destek tutarları uzun yıllardır değiştirilmemekte, engellinin ödemek zorunda kaldığı miktar ödenemez düzeye çıkmaktadır. Yollardan, kaldırımlardan başlayarak toplu ulaşım sistemlerinin engellilere destekleyecek, ulaşımı kolaylaştıracak adımlar Bartın ilimiz düzeyinde atıldığını, eksik veya ihtiyaç duyulan noktalarda hızlı bir şekilde mağduriyetlerin giderildiğini bilmekteyiz.
Toplu ulaşımı eğer engelli bireyimiz kullanamadığı takdirde açıkça engelli iki seçenek bırakılmaktadır. Ya evinde tutsak kalmak veya kendi olanaklarıyla bu durumu gidermesidir. Engellinin sürücü belgesi alması zorlaşmaktadır. Araç alımı için sağlanan destek ise kısıtlanmaktadır. Dolayısıyla bunların üst üste geldiğinde engellilere başka seçenek bırakılmamaktadır. Engellilerin emeklilik olabilmesinde de koşullar sürekli değiştirilmekte, zorlaştırılmakta ve kısıtlanmaktadır. Atılan her adımın suistimali engellemek ile izah etmeye çalışmak, bu suistimallerin kaynağının nereden olduğunu bularak gerekli çalışmaların yapılmasını, suistimal yapanları gerekli yaptırımların yapılmasını, bunları yapanları değil, engellerin tümünü cezalandırmayı tercih edilmesi bizleri derinden üzmektedir. İnanıyoruz ki engellerden arınmış, eşit ve erişebilir bir dünya bizler için gelecektir. Teşekkür ediyorum.